Finekra'dan yepyeni bir hizmet. Finekra Kobi. Burada tüm seçimler senin, sana özel. Artık faturanı keserken dilediğin entegratörü tercih edebilirsin. Ayrıca Finekra Kobi ile tüm faturalarını kolay ve hızlı bir şekilde kesebilirsin. Bir türlü resmileşmeyen, onay süresi uzun fatura süreçlerine veda vakti. Finekra Kobi'nin gelir gider planlama özelliğiyle aylık düzenli ödemelerin için hatırlatmalar alabilirsin. Raporlamanın akıllısı da Finekra Kobi'de. Ay bazlı grafikler, cari durum raporu, banka bazlı hareket, tarih bazlı durum, gün sonu raporu. İşlerine kolaylık katman için seni bekliyor. Üstelik yüzde doksan beş oranında başarılı banka hareketi ile cari eşleştirme artık mümkün. Tüm bakiyelerini ve hesap hareketlerini tek yerden kolayca görüntülemenin konforunu yaşamaya başla. Finekra Kobi'nin kasa hesabı özelliğiyle manuel şekilde para girişi ve çıkışı yapabilirsin. Kobi hizmetimizle cari hareketlerini detaylı bir şekilde görebilir ve sisteme yeni cariler ekleyebilirsin. Kontrol tamamen sende. Tüm bunların dışında nakit yönetimi, fatura ödeme, otomatik cari takibi ve kişiselleştirme gibi dikkat çeken birçok özellik Finekra Kobi ile parmaklarının ucunda. Bir güzel haber daha. Finekra Kobi'yi bu yılın sonuna kadar ücretsiz olarak kullanabilirsin. Kobi hizmetimizi hemen denemeye başla.